Artık ne ben sizi kurtarabilirim ne de siz beni kurtarabilirsiniz. Öyle bir yere geldik ki artık boşu boşuna beni kınıyorsunuz. Beni sabaha kadar da kınasanız, sopalarla da dövseniz buradan çıkamazsınız. Çünkü Allah'ın varlığını inkar ettiniz. Allah'ın gönderdiği kitabı ve peygamberleri inkar ettiniz. Aldandınız. Sadece davetime icabet ettiniz. Artık bana sabaha kadar küfür etseniz, beni dövseniz bir şey değişmez. Boşuna beni kınamayın. Hiç boşuna bunu yapmayın. Kardeşler, iş işten geçmeden, bu nefeslerimiz tükenmeden Allah'a yönelmemiz gerekiyor. Bu namazlara başlamamız gerekiyor. İbadette istikrar sahibi olmamız gerekiyor. Sonra istediğin kadar kendini kına. Mahallemde 35 yaşında genç kardeşim 3 ayda gitti, 3 ay. Kanser teşhisi koydular. Adam grip oldum diye hastaneye gidiyor. Ya bu grip geçmiyor. Doktor bey diyor bir haftada 10 günden beri hap içiyorum. Bu grip geçmiyor diyor. Gel bakayım diyor, bir film çekelim. Bir film çekiyorlar. Ciğerlerin tamamı çürümüş. Kanser iç alemin tamamını çürütmüş. 3 ay. Ve bu kardeşim 2 sene boyunca benim sohbetlerime geldi. 5-6 sene önce. Sonra gelmeyi bıraktı. Son 4-5 sene hiç görüşemedik. İnşallah imanla gitmiştir. Bu çektiği sıkıntılar günahlarına kefaret olsun. Amin. Amin. Bakın 3 ayda gitti. Eğer bir hazırlık yapmadıysa, istikrarlı bir şekilde Allah'ına yönelmediyse vallahi ziyanda gitti. Çünkü Allah ona gençlik verdi, kuvvet verdi, kudret verdi, rızık verdi, evlatlar verdi, hanım verdi, ev verdi. Her şeyi var. Allah sana bu kadar nimet vermiş iken sen Rabbine karşı hiçbir adım atmıyorsan sende ciddi sorun var, ciddi problem var. Sorun çok basit. Şeytan size ne verdi? Allah'ın verdiği şeyler belli. Akıl verdi, göz verdi, ayak verdi. Her şeyi kazanabiliyoruz, çalışıyoruz. Çocuklarımız var, evimiz var, arabamız var, dükkanımız var. Bunların tamamını Allah verdi. Sorun basit. Şeytanın verdiği bir tek şeyi söyleyin bana. Şeytan size ne verdi? Hayatınız boyunca ne verdi? 40 yaşına geldin, 50 yaşına geldin. Ne aldın ondan? Bir tek şey söyle ya. Sıfır. Yalandan ve boş vaatten başka hiçbir şey vermedi. Şu halde sana bu kadar şey vermiş olan Rabbine yürümek varken, ona gitmek varken hiçbir şey vermemiş, devamlı yalan söylemiş ve seni aldatmış olan şeytana yürümenin anlamı nedir? Hocam biz şeytana yürümüyoruz ki. Sen nereden çıkarttın bunu? Ya sen namaz kılmıyorsun. Namaz kılmayan adam şeytana yürüyor demektir. Sen zekat vermiyorsun, Müslümanların hakkını savunmuyorsun. Zekat vermeyen adam şeytana yürüyor demektir. Sohbet meclislerine gitmiyorsun, ilimle hiçbir alakan yok. Dizilerde sekte yok, maçlarda sekte yok. Ama sohbet meclislerine gelince çok sıkılıyorum, çok terliyorum. 200 kişi sıkış tıkış oturuyoruz. Bir de Kerem Hoca'nın sohbetleri sıkış tıkış, hep kalabalık. Fakir bunlar, fakir dervişler. Yerde bulamadılar bizi. Çok sıkılıyorum sohbette. Diyorsun ve gitmiyorsun. Kime gitmiş oluyorsun? Şeytana gitmiş oluyorsun.
Ya Muhammed Aleyhisselam'ın ilim meclisine geleceksin ya da evinde oturup boş boş TV'de çıplak kızları seyredeceksin. Eşcinsel Türk dizilerini seyredeceksin. Eşcinsellik artık her dizide bir oval insan, bir eşcinsel. Her dizide cinsiyet değiştirmiş birileri var artık. Artık toplum mühendisleri bizi manipüle edip bunu normal göstermeye çalışıyorlar. Kız kıza öpüşmeler, ilişkiler. Her dizide muhakkak bir tane cinsiyet değiştirmiş erkek. Kırıta kırıta konuşuyor. Muhakkak her dizide var. Ne yapmaya çalışıyorlar? Bunların planı ne? Eşcinsellik çok doğal bir şey, normal bir şey. Buna direnmeyin. Bırakın oğlunuz, çocuğunuz eşcinsel olsun, problem yok. Diyorlar. Bilinçaltımıza bunu normalleştirmeye çalışıyorlar. Allahü Teala bu İslam düşmanlarına, bu fıtrat düşmanlarına hidayet versin. Amin. Amin. Amin.